Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün dersimize 10. sınıf ders kitabı sayfa 14'ten devam ediyoruz. Sıl, birleştir, beyne arasını, mecmuateyni, iki sözlük. Biz kelime olarak da ifade edebiliriz. İki sözlüğün arasını, yani iki kelimenin arasını, kema fil misali, örnekteki gibi. Örnekteki gibi diyor, iki sözcüğün arasını birleştir. Burada sağ tarafta verdikleri tekilleri, sol tarafta verdikleri bu kelimelerin çoğul halleri. Buradaki çoğullar arkadaşlar düzensiz çoğul halleri. Biliyorsunuz çoğullar üçe ayrılıyordu. Cemi müzekker salim, cemi müennes salim. Bir de düzensiz kırık çoğullar dediğimiz çoğullar. Cemi müzekkerle cemi müennesin sonuna ekler getirerek biz çoğul yapıyoruz. Ama düzensiz çoğulların bir kuralı yok. Burada yeri gelmişken ben size çoğulları hemen hatırlatayım, öyle geçeyim. Şöyle ki daha önce ben bunu dil bilgisi konularını anlatırken anlatmıştım ama izlemeyenler için hem hatırlatmak babında söyleyeyim. Müzekker ve müennes isimlerin halleri değişiyor arkadaşlar. Eğer bir müzekker kelimeyi çoğul yapacaksak, şurayı görmeyin arkadaşlar çünkü çoğullarını işliyoruz. Eğer müzekker bir kelimeyi çoğul yapacaksak cümle içerisinde harekesi üstün ya da esreli olması gerekiyorsa y'nun ekleriz kelimenin sonuna. Eğer cümle içerisinde son harekesi ötreli olması gerekiyorsa kelimenin sonuna vavnun ekleyerek çoğul yapabiliriz. Müzekkerler. Demek ki müzekkerler iki şekilde çoğul yapılıyor. Ya sonuna y'nun getiriliyor ya da vavnun getiriliyor. Müenneslerde ise iki şekilde arkadaşlar yine çoğul yapıyoruz. Her ikisinde de elif t getiriyoruz ismin sonuna. Ama farkı şu. Eğer cümle içerisinde bu kelimenin son harekesi üstün ya da esreli olması gerekiyorsa bu elif t'yi her zaman esreli harekeleriz. Bu ek hiçbir zaman arkadaşlar üstün almaz. Üstün alması gereken durumda da esre getiririz. Yine ötreli olması gereken durumda direkt ötreyle gelir arkadaşlar. Bu ekleri unutmayın. Çoğulların 3 hali. İkisini burada gösterdim. Bir tanesini de şimdi kitabımız vermiş. Orada da düzensiz çoğullar var. Yani sonuna ek getirmeyi beklemiyoruz arkadaşlar. Onların bir kuralı yoktur. Sözlükten ya da işiterek öğrenebiliriz. Şurada Gözüküyor mu? Gözüküyor galiba. Yine çoğul örneklerimize bakacak olursak muallimu kelimesini vermişim arkadaşlar. Bu muallim kelimesi tekil hali. Ben bunu müennes çoğul yapacak olursam gördüğünüz gibi sonuna elif t getirmişim. Yine elif t getirmişim. Bu esreli ya da üstünlü hali, bu da ötreli hali. Burada da müzekker çoğul yapmak istemişim. Sonuna y'nun getiriyorum, sonuna vav'nun getiriyorum ve bunların çoğul halini yapıyorum. Öğretmen de artık anlamları arkadaşlar öğretmenler oldu. Sanırım kısaca hatırlamış oldunuz. Yine de videodan bu konuya eğer bakmak isterseniz izleyebilirsiniz. Geçiyoruz kitabımıza. Burada düzensiz çoğullar dedik. Anlamlarını verelim. Beledün, ülke, garrat, kıta, alem, bayrak, devletün, devlet, asımetün, başkent, behrün, deniz. Çoğullarına bakıyoruz. Düvelün, devletler, bihar, denizler, biladün, ülkeler, avasimu, başkentler, garratün, kıtalar, e'lamün, bayraklar. Bunları eşleştirmeyi siz yapabilirsiniz. Aşağıdaki etkinliğe geldik. Unzur, bak. İlel haritatil atiyeti. Atiye gelen ya da aşağıdaki harita, harita demek. Aşağıdaki haritaya bak. Sümme, sonra, üktüb, yaz. Neyi yazsın? Esma el biladani, iki ülkelerin isimlerini yaz. Lil avasimil mevcudeti, var olan başkentlere diyor. Var olan başkentlere, onları var olan başkentlere şeyleri yaz, ülkeleri yaz. Var olan ülkelere başkentlerini yaz diyor. Fil gaimeti, listeden, kema fil misali, örnekteki gibi. Bakalım Moskova, Moskova, Sydney, Sydney, Pekin, Pekin, Ankara, Ankara. Ülkelerimize bakalım. Türkiye, Türkiye, Rusya, Rusya, Esin, Çin, Avustralya, Avustralya. Türkiye'mizin başkenti neresi? Ankara. Rusya'nın başkenti arkadaşlar Moskova. Çin'in başkenti Pekin yani Pekin ve Avustralya'nın başkenti Sydney.
Geliyoruz alttaki etkinliğimize. Burada ne istedi bizden? Ecip cevap ver. Anil esiletil atiyeti. Esile soru demek. Atiye gelen ya da aşağıdaki demiştik az önce. Aşağıdaki sorulara cevap ver. Ülkeleri vermiş. Başkentleri. London, Londra, Kuala Lumpur, Bakü ve Eddevhatü, Davha. Açıkçası ben bu Davha'yı yeni duydum. Birinci sorumuz ne diyor? Ma asimetü Britanya. Britanya İngiltere demek. Ma ne? Asimetü başkenti. Nerenin? Britanya. İngiltere'nin. İngiltere'nin başkenti ne? İngiltere'nin başkenti arkadaşlar Londra olduğu için hemen yanına London yazdım. İkinci sorumuz ma asimetü, ma ne asimetü başkenti Azerbaycan. Azerbaycan'ın başkenti ne? Neresi? Bakü. O yüzden Bakü'yü buraya yazdım. Ma asimetü Katar. Katar'ın başkenti ne? Katar'ın başkenti arkadaşlar Eddevha imiş. Ma asimetü Malezya. Malezya'nın başkenti ne? Neresi kaldı zaten elimizde? Kuala Lumpur. Sanırım anlaşılmıştır. Sayfa 15'e geçtik. Burada ne istiyor bizden? İstemi'a dinle. İlel cümleteyni, iki cümleyi dinle. Ve e'idhuma. Hüma iyelik zamiri o ikisi. O ikisi. O ikisini dinle. Sümme sonra teemmel düşün meanihuma o ikisinin manasını müsteinen yardım alarak bis sureteyni iki resimden. Hep bu sonlarındaki ekler bize ikili olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Gelelim cümlelerimizde neymiş? Eddüvelü burada geçmişti. Çoğul devletler demekti. Eddüvelü devletler. Elleti öyle ki. Buradan sonra gelen cümle arkadaşlar önceki kelimeyi açıklıyor bize. Elleti yani daha önceki kısmı açıklamak için kullanıyoruz. La tucedu bulunmaz yani yoktur. Fiha orada mesani'u fabrika kesiratun çok çok fabrika. Hiye o düvelün devlettir. Nasıl devletmiş? Ülkedir daha doğrusu. Namiyetün gelişmekte olan. Tam anlam verecek olursak Fabrikaları çok olmayan ülkeler, devletler gelişmekte olan ülkelerdir. Burada ülkeler anlamını vermek daha iyi olabilir. Devlet de diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Şurada bize fark yaratacak iki tane kelime var. Burada gelişmekte olan, burada da arkadaşlar tam tersi gelişmiş olan diyecek bize. Eddüvelü ülkeler, devletler, elleti öyle ki tucedu. Bakın la tucedu demişti. Bulunmaz. Burada da bulunur diyor. Fiha orada mesani'u kethiretun çok fabrika. Hiye o düvelün sanaiyetün gelişmiş devletlerdir, ülkelerdir. Tam anlam verecek olursak pek çok fabrikası olan ülkelere gelişmiş ülkeler denir. Son olarak alttaki etkinliğimiz kaldı. Da koy esma et düveli devletlerin isimlerini atiyeti aşağıdaki devletlerin isimlerini koy. Nereye koyacağız? Fi mekaniha mekanına yerine münasibi uygun. Uygun yerine koy diyor. Malezya, Malezya, Gana, Gana, Senegal, Senegal, Almanya, Türkiye, Ukrayna. Arkadaşlar düvelün namiyetün gelişmekte olan ülkeler diyor. Buraya da düvelün sınaiyetün gelişmiş ülkeler. Hemen gruplandıralım. Gana, Senegal ve Ukrayna'yı arkadaşlar, Ukrayna'yı gelişmekte olan ülkelere yerleştiriyoruz. Türkiye, Malezya ve Almanya'yı da gelişmiş ülkelere yerleştirebilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Sayfa 15'te bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Videoyu izledikten sonra abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun.